ailesinden de sağlam bir İslami terbiye, İslami ilim, İslami bilgi görmemiş olan gençleri e, yani onların kapanından kurtarmaktır yani. Bizim bütün amacımız, bütün gayemiz budur. Yoksa bizim parayla işimiz yok. Allah'a hamdolsun biz çalışıyoruz. Nafakamızı, rızkımızı çıkarıyoruz. Öyle internetten, sanal medyadan gelecek paralara da ihtiyacımız yok çok şükür. Yani biz Allah için yapıyoruz ama e, bu özellikle ateist camianın son zamanlarda sürekli para istemesi, işte sürekli yardım kampanyaları başlatması, sürekli her bir videosuna otuz kırk tane reklam koyması, hemen hemen her canlı yayınlarında işte destek olun, abone olun, işte para yardımında yatırın, dolar, euro yatırın gibi demeleri de bunların aslında e, ne için bu yayınları yaptığını bir nevi bize gösteriyor yani gözler önüne seriyor.
Habib abi bunlar videolarında der ki ya biz para için yapmıyoruz ya. Ya biz bu milleti İslam'dan uzaklaştırmak için falan milleti işte her neyse bunlar para için yapıyor abi. Yalan bak. Son ateist bükücü arkadaşımız demiş ki abi ateist arkadaş dedi ki annesi babası Müslüman ama çocuğu ateist, bu çocuğa İslam'da ne yapılması gerekir diyor. Bu ateist arkadaşa cevap vermek için bilgi verir misiniz demiş. Ekrana verdim, oku abi buyur.
Evet, şimdi annesi babası Müslüman ama çocuğu ateist, bu çocuğa İslam'da ne yapılması gerekir? Şimdi öncelikle ateist olan arkadaşları yani hakaret etmeden, kötü söz söylemeden karşımıza alarak gerek akli deliller, gerek nakli deliller, gerek Kur'an-ı Kerim'in mucizevi ayetleri, gerek Peygamberimizin mucizevi hadisleri, Peygamberimizin güzel yaşantısı ve ahlakı, İslam'ın güzellikleri, yani bu hususları onun e, anlayacağı şekilde güzel güzel anlatarak bu fikrinin son derece yanlış olduğunu göstermek. Yani yapmamız gereken budur. Annesinin babasının yapması gereken de budur. Ama şimdi ben ülkemin evlatlarına güveniyorum. Tamam, bazı e, gençlerimiz özellikle yeni yetmeler, böyle on yedili, on sekizli, yirmili yaşlardaki genç kardeşlerimiz e, şu anda bazıları yani ateizmi tercih etse de ben inanıyorum ki bu ülkenin evlatlarına yarın bir gün fazla geç olmadan yanlış bir yolda, yanlış bir düşüncede ve aklı, akıl mantığı olmayan bir düşüncede olduklarını fark edip ben inanıyorum ki yeniden İslam dinine girecekler. Yani çünkü kendileri de görecek. Ateizm bitti zaten şu anda. Ateizm yok. Ee, son son zamanlarda bu özellikle Big Bang teorisinden sonra çoğu ateist bilimci bile Tanrı'nın varlığına inanır oldu. Çünkü dediğim gibi eski ateistler e, dünya hiç yaratılmadı, hep vardı ve hiçbir zaman da sonu bulunmayacak iddiasındaydılar. Big Bang teorisi çıkınca dediler ki kardeşim eğer bu Big Bang denen varsa, dünyanın bir başlangıcı varsa muhakkak ki bunu bir başlatan vardır, e, bir yaratıcı vardır gibisinden. E, zaten dikkat ettiyseniz ateizm bayağı bir çöküşe geçti. E, ateizmi oluşturan sistem, beyin, ateizmin çöküşe geçtiğini görünce bu sefer deizmle, agnostizmle, işte non-teistlikle falan bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyor grubunu ama boşuna çabalıyorlar yani ben e, onların da fazla dayanacaklarını sanmıyorum. Mum gibi sönüp gidecekler. Zaten şu anda eriyorlar.